Ceofix.com'dan herkese selamlar. Ben Tuğba. Bu videomuzda Windows'ta duvar kâğıdı nasıl değiştirilir konusuna değineceğim. Bilgisayar ekranında hep aynı duvar kağıdının kalması can sıkıcıdır. Genellikle insanlar duvar kağıdını değiştirmek isterler. Peki duvar kâğıdı nasıl değiştirilir? Hemen kısaca anlatalım. Başlat menüsüne tıklıyoruz. Ayarları seçiyoruz. Ardından kişiselleştirmeye tıklıyoruz. Arka planı seçiyoruz. Ve burada arkadaşlar ben de resim seçili. Gördüğünüz gibi duvar kağıdımda bir kedi resmim var. Buradan daha önceki kullandığım duvar kağıtlarını da görebilirsiniz son kullanılan resimler arasında. Duvar kağıdını değiştirmek için fotoğraflara göz at diyorum. Ve buradan herhangi bir duvar kağıdını seçiyorum. Örneğin şunu seçelim. Bunu seçtikten sonra resim seçine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi duvar kağıdım değişti. Yine farklı bir duvar kağıdını seçmek istersem fotoğraflara göz at diyorum. Buradan farklı bir duvar kağıdını seçip işlemimi tamamlıyorum. Arkadaşlar bu birinci yöntemde. Farklı bir yöntemle de duvar kağıdını değiştirebiliriz. Duvar kağıdının olduğu klasörlerimize gidelim. Ben duvar kağıtlarını belli bir klasörde tutuyorum. Buradan hangi duvar kağıdını kullanmak istiyorsam onu seçiyorum. Sağ tıklıyorum ve masaüstü arka planı olarak ayarla diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde de resimleri değiştirebiliyoruz masa üstünden. Yine sağ tıklıyorum, masaüstü arka planı olarak ayarla. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bilgi için web sayfamız www.ceofix.com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici, öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.